Herkese merhaba. Bundan böyle zaman zaman okuduğum, sevdiğim, beğendiğim kitapları sizlerle paylaşmak istiyorum. Neden bu kitapları beğendim? İçeriklerinde neler yer alıyor? Niye size tavsiye ediyorum? Dair ipuçlarını video boyunca vermeyi hedefliyorum. Eğer sizler de keyif alırsanız bundan sonra bu tarz videolar çekip YouTube hesabıma koymayı da arzu ediyorum. Öyleyse ilk kitabımızla başlayalım. Edgar Allan Poe deyince aklınıza neler geliyor? Ürkünç, korkunç, garip, tehlikeli, esrarengiz, gizemli, Allah Allah, aman Allah. Benim aklıma ise bir kuzgun geliyor. Simsiyah, delici bakışları olan, hiçbir şey yapmasa bile tekinsiz şeyleri çağıran bir kara karga. İşte bana bunları çağrıştıran Edgar Allan Poe'nun hayatını anlatan bir eser bu videonun konusu. Kitap Destek Yayınlarından çıktı. Daha çok yeni, bir iki ay oldu çıkalı. Yazarı Koray Sarıdoğan ise benim çok severek takip ettiğim, çok çalışkan bir yazar. Koray Sarıdoğan'ın e, Kadran Kadraj ve Kaos'un Kalbi isimli iki romanı var. Kurgu dışında ise e, yine iki bin yirmide çıkan ve pandemiyi ezip geçerek e, birkaç baskı yapan, doksanların kültür dünyasını anlatan Yeraltı Kütüphanesi ve Bendeniz ile birlikte yazdığı Yazar Adayı'nın El Kitabı bulunuyor. E, bu kitap ise kurgu dışında Koray Sarıdoğan'ın üçüncü kitabı. E, kitabın ismini henüz söylemediğimin farkındayım. Çünkü çok uzun. E, sizlerle beraber okuyor olacağım. Şurada üst başlık olarak en korkunç canavarlar ruhlarımızda gizlenenlerdir yazıyor. Ortada Edgar Allan Poe elbette. Altta ise daha büyük puntolarla gecenin kıyısından gelen suratsız ve yaşlı kuzgun. Kitabın ismi çok uzun ama kitabın kendisi Edgar Allan Poe'nun hayatındaki temel meseleyi çok güzel bir şekilde, şekilde özetleyerek anlatmış. E, kitaba geçmeden önce Edgar Allan Poe'nun eserlerini bir hatırlatmak istiyorum size. Morgue Sokağı Cinayetleri sanırım hepinizin en çok bildiği eseridir. Çünkü filme de çekildi, dizilere de konu oldu. Bunun dışında Usher Evinin Çöküşü, Arthur Gordon Pym'in Öyküsü ve e, Kuyu Sarkaç gibi öyküleri muhakkak kulağınıza bir yerlerden çalınmıştır diye düşünüyorum.
Edgar Allan Poe çok zor ve sefalet içinde bir hayat geçirmesine rağmen çok fazla sayıda eser üretmiş bir yazar. Bunun dışında ünü iki yüz yılı aşan bir şair ve aynı zamanda edebiyat eleştirmeni. Kitaptan çok ipucu verip sizin okuma zevkinizi köreltmek istemiyorum. İlginizi çekebilecek, benim de ilgimi çeken, hatırladığım ya da hiç bilmediğim şeylerden böyle küçük birkaç cümlelik ipuçlarıyla size kitabın içeriğini anlatmak istiyorum. Ama kitabın sonunda bende kalan şu oldu, onu da belirtmek istiyorum. Hayatta ne yapmış olursak olalım, günün sonunda her şey çocukluğumuza dayanıyor. Edgar Allan Poe'nun hayatı gibi. Öyleyse şimdi kitabın içeriğinde neler var onlardan biraz bahsetmeye çalışayım. Öncelikle Edgar Allan Poe evlatlıkmış. Yani çok ortasından girdim. Şimdi böyle olmadı. Videoyu da kesmiyorum. Baştan alayım. Edgar Allan Poe'nun ailesi aslında tiyatro sanatçısıymış. Yani annesi ve babası tiyatro sanatçısı, tiyatro oyuncularıymış. oyuncularıymış. Ee, annesinin ailesi de tiyatro oyuncusuymuş. Yani aslında bu yazma, hayal gücü gibi konular Edgar Allan Poe'nun anne tarafından geliyor. Hatta annesi Elizabeth çok ünlü bir oyuncuymuş. Gezgin tiyatrolarda çalışıyormuş. Babası David ise hukuk okumaya niyetli genç birisiymiş ama tiyatro izlemeyi de çok seviyormuş. Tiyatroya karşı bir meyli varmış. Bir gezici tiyatronun oyunu sırasında Elizabeth'i görünce ona vurulmuş ve onun uğruna bütün hukuk hayallerini bir kenara koyup tiyatrolarda oyuncu olarak yer almaya başlamış. David ve Elizabeth evlenmişler ve gezici tiyatrolarla beraber o şehir senin, bu kasaba benim, bu köy senin dolaşmaya başlamışlar. E, ama bu bir peri masalı değil. E, David ve Elizabeth'in hayatı oldukça zorluklar içinde geçmiş. Sefalet dedik ya, sefalet ve fakirlik işte bu noktada başlamış. E, şehir şehir dolaşırken e, istedikleri maddi geliri bir türlü sağlayamamışlar ve üç çocukları olmuş bu sırada. Tabii bu kadar e, seyahat ve bu kadar sefalet içerisinde nasıl üç çocuk sahibi olmuşlar? O da bir başka merak konusu. Ama buna dair e, neler olduğunu e, kitap bize anlatıyor. Orada bulabilirsiniz. E, gelelim evlatlık kısmına. Edgar Allan Poe'nun annesi ve babası çok erken yaşlarda vefat ediyorlar. Üç kardeş yani Henry, Edgar ve Rosalie e, anne ve babanın yakınları ve dostları tarafından evlat ediniyorlar. Yani üç kardeş birbirinden ayrılıp farklı farklı evlere gidiyorlar. Edgar'ın şansınaysa e, ailenin oldukça varlıklı bir dostu olan Allan'lar düşüyor.
E, burada bir şeyi anlayacağınızı düşünüyorum. Ben de çünkü burada uyandım. E, Edgar Allan Poe'nun Allan'ını Edgar'ın göbek adı zannediyordum. Meğerse evlatlık e, alındı. Ailenin soyadı imiş o. Poe da David'den gelen, yani biyolojik babasından gelen soyadı. E, Allan'lar e, resmi olarak evlat edinmeseler de Edgar Allan Poe'ya oldukça iyi bakıyorlar. Onu neredeyse öz evlatları gibi bağırlarına basıyorlar. E, Edgar çok iyi okullarda okuyor. E, destekleniyor. Hatta anneliği, ki kitapta Koray Sarıdoğan annesi diyor. E, onu evlat edinen annesi Frances Allan ölene kadar da bu destekler devam ediyor. Edgar'ın bu desteklere ve iyiliklere nasıl karşılık verdiyse yine kitapta yazıyor. Oradan okuyabilirsiniz. Sonrası biraz karışık. E, bu aile ilişkileri Edgar'ın sefalet içinde geçen hayatının e, ipuçlarını da içinde taşıyor. E, sonrası oldukça karanlık. Yine sefalet, gizem var e, öykünün içerisinde. E, kitaptaki bir başka ilginç e, bölüm ise aslında benim içimi de acıtan bir bölüm burası. Edgar Allan Poe'nun evliliği. Edgar e, kuzini, yani halasının kızı e, Virginia ile evlenmeyi kafasına koyuyor. Bu evlilik macerası da evlilik öncesi de e, oldukça karışık e, bir mesele. Evleniyor. Evlendikten sonra neredeyse annesiyle babasının hayatına yakın bir sefalet ve hastalık e, süreci geçiriyor. Ve Virginia'da çok erken bir yaşta hayatını kaybediyor. E, bu garip evliliğe dair e, oldukça geniş bir bölüm var. E, işin doğrusu Virginia'nın aklını okuyamam ama e, kitabı okurken şöyle bir his geçti içimden. E, acaba Virginia Edgar Allan Poe ile olan evliliği süresince bir gün bile mutlu olmuş mudur diye merak etmeden kendimi alamadım. Bu arada Edgar Allan Poe'nun kadınlar konusunda oldukça ayran gönüllü olduğunu da bu kitaptan öğrendim. E, yine buradan bağlayacak olursak e, Edgar Allan Poe e, ölümden ölesiye korkan birisiymiş. E, bunun sebebinin de aslında biraz önce söylediğimiz konular, e, gelişmeler olabileceğini söylüyor Koray Sarıdoğan. E, yani genç yaşta annesini kaybetmesi, babasını kaybetmesi, daha sonra anneliğini kaybetmesi, sonra e, karısını kaybetmesi, zannediyorum onda bir ölüm korkusu geliştirmiş olmalı diyor. Bu aynı zamanda hikayelerine de sirayet etmiş. Çünkü hikayelerindeki, e, öykülerindeki kadınlar da genç yaşlarda ölü veriyorlar ne yazık ki. Şimdi aradaki e, süreci geçiyorum. Oldukça e, uzun bir süreç var. E, edebiyat hayatına e, dair, yazarlık hayatına ve edebiyat eleştirmenliği hayatına dair. E, Edgar Allan Poe'nun bu iki yüz yılı aşan ününü getiren ise bir şiir. Edgar Allan Poe Kuzgun isimli bir şiir yazıyor. Bu şiir New York Evening Mirror dergisinde yayınlanıyor ve kendisine çok geniş bir okur kitlesi edinmesini sağlıyor. Sonra bu Edgar'ı e, sefaletten kurtardı zannediyorsanız da yanılıyorsunuz. Çünkü Edgar Allan Poe'nun hem e, kişisel ilişkilerinde çok büyük sorunlar var, hem edebi ilişkilerinde çok büyük sorunlar var, hem de Edgar Allan Poe e, bir alkol bağımlısı. Ve alkol onun hayatını ciddi biçimde olumsuz etkiliyor. Buralarla ilgili her şeyi de kitapta bulabilirsiniz. Gelelim Edgar Allan Poe ile ilgili en ilginç, en garip bölümlerden birisine. Birkaç sefer garip dediğimi biliyorum ama Edgar Allan Poe'nun hayatı gerçekten çok garip. Garipliklerin neler olduğunu kitapta zaten göreceksiniz. Ölümü de çok garip. Edgar Allan Poe bir sabah Baltimore'da bir meyhanede çok garip bir biçimde bulunuyor. Ee, bir doktor tanıdığı ona yardım etmeye çalışıyor ama Edgar Allan Poe kurtarılamıyor. Edgar Allan Poe'nun ölüm nedeni de şaibeli. Üzerine bir birçok teori var. E, bu teorilerin neler olduğunu da yine kitapta okuyabilirsiniz. E, birbirinden ilginç teoriler bunlar. Ama en çok üzerinde e, yazarın durduğu teori Edgar Allan Poe'nun ölümüne bir seçim gününün neden olduğuna dair. Bir seçim süreci bir şairin ölümüne nasıl neden olabilir diye merak ediyorsanız e, kitabın doksan, doksan bir ve doksan ikinci bölümlerini okuyabilirsiniz. Diğer teoriler de yine o bölümlerde yer alıyor. Sona doğru geldikçe Edgar Allan Poe ile ilgili çok ilginç ve çok değişik bir bölüme daha geliyorsunuz. Onun mistik tarafına değiniyor yazar. Ee, Edgar Allan Poe'nun öykülerindeki e, olaylar o öldükten e, kırk elli yıl sonra tek tek gerçekleşiyor. E, bunu okuduktan sonra benim gibi kitabı elinizden fırlatıp bildiğiniz bütün duaları okumak isteyebilirsiniz. Çünkü oldukça ilginç bir şekilde gerçekleşiyor. Kitapta elbette bunu da okuyacaksınız. E, o bölüm benim oldukça aklımı karıştıran, Edgar Allan Poe hakkında daha fazla okuma isteği uyandıran bir bölüm oldu. E, ilginç bir başka bilgi de e, kitabın kaynakça bölümünden geliyor. E, Kötülük Çiçeklerinin e, şairi Charles Baudelaire, e, Edgar Allan Poe hakkında bir e, biyografi yazmış.
Aynı zamanda Charles Baudelaire, Edgar Allan Poe'nun şiirlerinin çevrilmesine öncülük edenlerden de birisi. Bunun dışında yine ünlü biyografi yazarı, İngiliz biyografi yazarı Robert Ackroyd da Poe hakkında bir biyografi kaleme almış. Her ikisini de bu kitabı okuduktan sonra edinip okumak isteyebilirsiniz. Benim kitapla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bu başlıkların bu biyografi için oldukça motive edici olduğunu düşünüyorum. Kitabı okuduktan sonra yorumlarınızı videonun altına bırakırsanız da çok sevinirim. Bir başka kitapta buluşmak üzere.